Selam hanımlar, sizler de ışıl ışıl parlak bir cilde sahip olmak istiyorsanız sizlere farklı bir serum önerisiyle geldim. Bu serumu düzenli bir şekilde temiz cildinize uyguladığınız zaman sabah akşam daha parlak, daha canlı ve ışıl ışıl bir cilde sahip olmuş olacaksınız. Şöyle kıvamını göstereyim. Cildinizin mutlaka temiz olması lazım uyguladığınız zaman. Ben sizler için sayfayı aşağıya etiketliyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Sizler de ışıl ışıl parlak bir cilde sahip olmak istiyorsanız mutlaka bu yaşlanma karşıtı serumu kullanmanızı öneriyorum. Serumun içeriğindeki bileşenler C vitamini, peptide, provitamin B5, hyaluronik asit. Sizler de mutlaka cildinizi bu serumla ödüllendirin. Hem cildinizin daha parlak, daha canlı ve daha pürüzsüz olmasını sağlayacak. Ben bu ürünü uzun süredir kullanıyorum. Düzenli kullanımda istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Hem ışıl ışıl cildiniz olsun hem de kendinizi mutlu edin. Ben sizler için sayfayı linkliyorum arkadaşlar.